Buca ilçe de gerçekten önemli işlere imza atan bir isim. Değerli bir abimiz, örnek bir iş insanı. Her yıl bize kapılarını açıyor. Sizleri bu araya topluyoruz. Evet, Sayın Buca İlçe Kaymakamımızı sahneye bir kez daha alabilir miyim efendim? Sayın Ziya Aksu'nun ödülünü takdim etmek üzere. Sayın Refik Uçmalı sıra sana geliyor hemen ardından.
Sayın Kaymakamım, çok değerli misafirler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Evet, e, Gazete Buca'nın yirmi beşinci yıl özel ödül töreninde bizlere de bu kıymetli ödülü layık gördükleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yayın hayatlarında da başarılar diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Evet, bizler teşekkür ediyoruz.